Alo?
Artık çalışan bir sevgilim var.
Hı, çok sevindim. Nerede?
Bu dayımın ortak olduğu bar var ya, orada. Ee, sen çok sevinmemiş gibisin.
Yok canım, saçmalama. Ya Selin'in biraz keyfi yok da e, doğal olarak benim de pek tadım yok.
Anladım. Çıkışta gelecek misin?
Ya, gelmesem olur mu?
Vallahi çok güzel olur. Çünkü çok yoruldum ve eve gidip hemen yatacağım.
<laughs> Vay, çok güzel olur demek. Unutmayacağım bunu.
Ama e, rüyamda seni göreceğim.
Hmm, çok geç Savaş Bey, kurtaramazsın. Yazdım bunu bir kenara.
Seni seviyorum.
Hadi kapat kapat. Utandım ben.
Ben iyiyim. Sen gitseydin bu prenses.
Ya Selin, ikizimin morali bozukken ben onu hiç bırakır gider miyim? Savaşta uyuyacakmış zaten. Ne yapayım ben uyuyan Savaş'ı?
Vay, Haluk Bey.
Dedektife ne yaptın?
Bu sorunuza cevap vermiyorum. Başka bir sorunuz var mı?
Soru sormayacağım. Bir şey söylemeye geldim. Bir kere söyleyeceğim, bir daha da söylemeyeceğim. Yanarsın. Bak, yanarsın. İstanbul'da da barındırmam seni. Darmadağın ederim, yerle bir ederim burayı da.
Hep laf, hep laf. Size de laf bol maşallah ha. Ama yine de buraya o dedektifin ne söyleyeceğini öğrenmeye geldiniz değil mi?
Vallahi merak etmiyorum. Hiç. Çünkü ben artık başka bir doktrine geçtim.
Doktrin. Tehdit yani.
Bence bu sefer ciddiye alsan iyi edersin. Bak tebrik ederim seni. Başlangıçta ben seni düşman olarak görmüyordum. Yani senin gibi bir adamı kendime düşman olarak yakıştırmıyordum. Ama ben tebrik ederim, artık görüyorum. O yüzden bence bu kez ciddiye alsan iyi edersin. Ben söyleyeceğimi söyledim. Artık gerisini sen düşün.
Tamamdır abi.
Arif sen arabada bekle.
Ne haber Savaş?
Melisa.
Biliyorum şaşırdın ama ben senin için gelmedim. Elif için geldim aslında.
Hoş geldin Savaş.
Hoş bulduk. İkinizin arkadaş olduğunu bilmiyordum.
Aslında daha yeni tanıştık değil mi Elif?
Evet, yeni tanıştık ama bayağı iyi anlaştık.
Bir şey söyleyeceğim. Açsan otursana, makarna yaptı Elif, çok güzel.
Sağ ol. Dinleneceğim ben biraz içeride. Afiyet olsun size.
Savaş. Benden rahatsız oldun değil mi?
Hayır.
Yani ne bileyim hani geçen gün okulda konuşmuştuk ya arkadaş oluruz diye. Böyle bir kaçıyorsun gibi geldi bana.
Yorgunum, dinleneceğim Melisa, kaçmıyorum.
Ya hadi gel Savaş. Makarna çok güzel bak. Çok güzel sos da yaptım. Benim makarnam gibi makarna yememişsindir muhtemelen. O yüzden gelmek zorundasın.
Hadi gel. Otur, ne olacak?
Tamam.
Ben servis açıp geliyorum hemen. Sen otur şöyle.
İyi, ben makarna koyayım bari sana. Sen bana yeter de.
Yeter.